Vallahi ben de daha demin poşet çektim. Ben de mi katılmış oldum?
Alanya Rotary Kulübü ve Alanya Belediyesi tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Dip Temiz Tertemiz etkinliğinin Kızılkule önünde altıncısı gerçekleştirildi. Etkinlik sonunda ise deniz temizliğine dikkat çekmek için daha önce toplanan atıklardan yapılan balık şeklindeki heykelin açılışı yapıldı. Alanya Belediyesi ve Rotary Kulübü işbirliğinde geleneksel Dip Temiz Tertemiz etkinliği geçen yıllarda olduğu gibi yine on üçüncü yüzyılda inşa edilen Tersane ve Kızılkule önünde Soğuk Kapı sahilinde yapıldı. Rotary üyesi dalgıçlar ve gönüllüler tarafından su altındaki atıklar toplanırken, deniz yüzeyindeki kirlilik ise Alanya Belediyesi'ne ait yüzey temizleme aracı Vastet'in yardımıyla toplandı. Bazı tur teknelerinin de destek verdiği deniz temizliğinin sonunda ise geçen yıllarda toplanan cam ve pet şişelerden Alanya Belediyesi'nde görevli yüksek heykeltıraş Beyhan Yönetim tarafından Rotary Kulübü'nün talebi üzerine deniz kirliliğine dikkat çekmek amacıyla balık şeklinde bir heykel yapıldı. Heykelin açılışını Alanya Belediye Başkan Yardımcısı Ali Yenialp, Alanya Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Sevda Erdoğmuş ve Rotary Kulübü Dönem Başkanı Hüseyin Karaman tarafından yapıldı.
Hazırsak bir fotoğraf alıyoruz.
Karaman çevre bilincinin önemine ve doğaya olan saygıya dikkat çekti.
Ve bizim kulübümüzün önceliği temiz ve çevre, yaşanabilir bir dünya için anne çocuk sağlığı, temiz su, eğitim, dünyada barışı sağlamak ve insanlığa faydalı projeler yapmaktır amacı.
Alanya Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Sevda Erdoğmuş da deniz temizleme çalışmaları ile temiz deniz için pek çok çalışma yürüttüklerini ve bu tip faaliyetlerle denizde yaşanan sorunlara dikkat çekmek istediklerini söyledi.
Bu etkinliğin amacı denizlerimizin temizliğine dikkat çekmek, bir farkındalık oluşturmak ve böylelikle çevrenin korunması anlamında denizlerin de korunması, çöplerin doğru bertaraf edilerek denize ulaşmalarının engellenmesi adına yaptığımız önemli çalışmalardan birisiydi.
E, bu sene etkinliğimizin e, güzel de bir farkındalığı vardı. Rotary tarafından e, fikren talep edilmiş olan e, denizden çıkan etkinlik sonrası ürünlerden bir geri, geri dönüşüm e, sembolü bir heykel yapılması. E, yine belediyemiz bünyesinde Park Bahçeler e, Müdürlüğümüzün koordine ettiği bu çalışmayla beraber denizden çıkan e, geri dönüştürülebilen uygun atıklardan bir heykel yapıldı. Balık şeklinde bir heykel yapıldı. Buradaki önemli e, çıktı da yine geri dönüşümün tekrar e, geri kullanılır e, halde farklı objeler yapılarak şehrin belli alanlarında e, süsleme ve e, dekorasyon malzemesi olarak kullanımına gidilmesi. O yüzden hem çevrenin korunması,